Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu bu hayatta?
Hiç olmadı. Pişmanlık hissini hiç hissetmemeye çalışıyorum hayatımda. Hep ileriye bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Belki bir basketbolla ilgili bir anım var. Ben Tuborg'da oynuyordum. Tuborg'un basketbol altyapısında yetiştim.
Hı hı.
Yaklaşık 2 sene, 3 sene ortaokulda çok ağır antrenmanlara çıkıyordum. Günde 2 antrenman. Tuborg'da oynuyorken ben 7. sınıfta benim gittiğim özel okul kaydımı yenilemedi. Bir sıkıntı oldu.
Hı hı.
Babamlar geçirmiş kaydını yaptırmayı. Geçirmişler o günü ve beni okula kayıt etmediler.
Hı hı.
Bu yüzden biz bir rakip okula gittik. Rakip başka bir okula.
Hımm.
O okulun sahibi beni görünce çok sevinmişti. Çünkü ben turnuvada onlara 40 sayı atmıştım. O takıma, onların turnuvasında ve basketbol bursu vermeyi de teklif etmişlerdi bana. Çok sevinmişti beni aldıklarına.
Hı hı.
Anlaşma yapıldı işte ön anlaşma yapıldı. Bana bütün tesis gezdirildi. İşte çok mutlulardı. Ondan sonra beni diğer okul, esas okulum geri almayı teklif ettiler. Sonra öyle olunca biz o anlaşmayı bozduk. Adam da dedi ki eğer dedi oğlunuzu şimdi alırsanız bir daha bizim okulumuzun hiçbir takımında oynayamayacak hayatı boyunca, ömrü boyunca. Babam da kavga etmişti sahibiyle. Yani küçücük bir çocuk okulundan nasıl ayırırsınız diye. Sonra benim Tuborg kapandı ve benim bütün takımım o spor kulübüne geçti ve beni almadılar. Ve aynen, ben ondan sonra bıraktım basketbolu.
Çok kötü olmuş.
Yani lise 1'de, lise 2'de o yüzden bırakmış oldum. Çünkü bütün arkadaşlarım o takımdaydı ve ben kendimi dışlanmış hissetmiştim.
Hı hı.
Belki de o okulu bırakmasaydım hayatım yani basketbol anlamında daha farklı olabilirdi ama yine de pişman değilim bu konuda.
Daha farklı. Hı hı. Küçük.
Ufak bir, küçük bir içimde kalan şeylerden biri buydu ama hayatımda.